Ay çok heyecanlı. Soramayacağım.
Herkese merhaba, ben Eda. Bilgi Üniversitesi'nin mühendisliği kötü gibi bir algı var. Eğer hayatta bir noktaya ulaşmak istiyorsanız ve buraya geldiyseniz buradan iyi yerlere gidebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Emir var. Kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba. Herkese merhaba, ben Emir. Bilgi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda girişimcilik kulübünde aktif görev alıyorum 3 senedir. Bu şekilde bahsedebilirim.
Şimdi sana biraz sorumuz olacak.
Hı hı.
Bölümü tercih edecek olanların, bilgiyi tercih edecek olanların merak ettiklerini sormaya çalışacağım. Bölüme başlarken bir temelin var mıydı?
Bölüme başlarken birazcık temelim vardı diyebilirim. Daha doğrusu şöyle, 10. sınıftayken falan ben bilgisayarla birazcık uğraşıyordum. Ama böyle aman aman yazılım yaptığımı söyleyemem. Ucundan kenarından birazcık bakıyordum. Bunun haricinde zaten 11 ve 12. sınıfta hiç bakmadığınız zaman yok oluyor bunların hepsi. Ama ilgi alanınıza göre seçtiğiniz zaman biraz daha yatkınlığınız olmuş oluyor. Yani öncesinde tecrübeniz yoksa bile daha kolay adapte olabiliyorsunuz.
Tamam. Mesela benim, yani bence bu bir gereklilik değil. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama benim bir temelim yoktu. Bu şekilde de yani okulda her şey aslında gerektiği gibi öğretiliyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani illa temeliniz olmak zorunda değil. Buraya geldikten sonra sıfırdan bir sürü yeni şey öğrenebiliyorsunuz. Hatta eskiden bilenlerin önüne bile geçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama biraz daha şeye dikkat etmek gerekiyor. Yeteneğiniz var mı, ilginiz var mı? Bu tarz konular önemli oluyor.
Peki dersler hakkında bilgi vermek ister misin? Zorlandın mı? İlk sene aldığınız dersler nelerdi? Son sınıf olarak nelere, nasıl dersler alıyorsunuz?
Dersler olarak bizim okulda şu şekilde ilerliyor. İlk sene ve ikinci sene ortak alan dersleri oluyor.
Hı hı.
Bunlar bütün mühendisliklerde neredeyse aynı. Aynı zamanda birer ikişer tane bizim alanımızla alakalı derslerimiz oluyor. Sonrasında ise 3 ve 4. sınıfta biraz daha proje yapmaya yönelik dersler almış oluyoruz. Zorluk olarak da ilk sene birazcık zorlanmıştım online dönemde. Sonrasında yüz yüzeye geçildi, çok daha fazla zorlandım. Çünkü ilk defa üniversitede sınavlara giriyordum. Sonrasında ise 3 ve 4. sınıf çok zorlamadı. Çünkü yaptığınız stajlarla ve tecrübenizle bir şekilde proje dersleri olduğu için kolaylıkla halledebiliyorsunuz.
Peki stajlara gelmişken okulda staj bulma konusunda zorlandın mı? Stajları nasıl buldun? Ve staj sana ne gibi şeyler kattı? Bunlardan bahsedelim.
Staj bulma konusunda zorlandığım dönemler oldu. Ben şu ana kadar 3 staj yaptım. Şu an 3. stajımın son haftasındayım hatta.
Hı hı.
İlkinde web programlama yapmıştım. Yine okuldan bulduğum, okul kulüplerinin aracılığıyla bulduğum bir stajdı.
Hı hı.
Sonrasında yaz stajımı yaptım. Arvis Teknoloji'de yapay zeka üzerineydi. Bulmakta çok zorlanmadım. LinkedIn'den genel olarak yaz stajlarına başvurduğunuzda kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bu çoğu okul için geçerli. Sonrasında da Arena Bilgisayar'da staj buldum. Bu uzun dönem stajdı. Bir senedir yapıyorum.
Bunu bulurken birazcık zorlandım açıkçası. Çünkü 4. sınıfta ve 3. sınıfta ben uzun dönem staj yapmak istiyordum. Çok fazla reddedildiğim oldu. Bir gecede 3 red aldığım oldu. Ama sonucunda bir şekilde başvura başvura yılmadığınız zaman staj bulmuş oluyorsunuz.
Teşekkürler. Şu an staj arayışında olan bizler için <laughs> güzel bir tavsiye oldu. Peki okulla alakalı bir soru sıkıştırmak istiyorum araya. Bilgiyi neden seçtin ve tekrar seçseydin bilgiyi seçer miydin?
Tekrar seçsem ben yine muhtemelen bilgiyi seçerdim. Aslında tercih döneminde aklımda çok fazla tercih yoktu. Yani Bahçeşehir, Bilgi ve Yeditepe üçlüsü arasında kalmıştım. Bunun haricinde önümde çok fazla seçenek yoktu. Yani Koç, Sabancı gibi tercihlerim olabilseydi ben de isterdim ama <laughs> gel gör ki.
Hepimiz.
Ya bilginin şöyle bir avantajı oluyor. Diğer okullarla kıyaslayacak olursam. Hocalar bakımından kıyaslamayacağım. Okul olarak kıyaslayacağım. Şehir merkezine uzak bir okul değil. Bu yüzden üniversite hayatını yaşayabiliyorsunuz. Kulüp olarak aktif bir sosyal kulüp hayatı var. Bu konuda da şanslıyız. Bunun haricinde kampüsümüz bence yeterli seviyede güzellikte. Yani Bahçeşehir'le kıyasladığınızda mesela kampüsü olmuyor veya Yeditepe'yle kıyasladığınızda Yeditepe şehir merkezinde bir üniversite değil. Bu yüzden üniversite yaşantınızda zorluklar çekebiliyorsunuz. Ben Bilgi'nin konumu dolayısıyla Bilgi'den memnunum. Onun haricinde bölüm olarak da, okul olarak da, hocalar olarak da çoğu okulda aşırı fark ettiğini söyleyemem. O yüzden benzer hoca seviyesinde iyi bir üniversiteyiz.
Peki okulun bölüm için ne ölçüde önemli olduğunu düşünüyorsun? Yani mesela iyi bir okul farklı bir bölümdeki mühendislik mi? Yani farklı bir mühendislik mi? Elektrik, endüstri gibi, yoksa yine bilgi, yani yine bilgisayar ama bilgi mi?
Ya bu son zamanlarda çok fazla değişti açıkçası. İlk girdiğim senede herkes şey demeye başlamıştı. Üniversiten hiç fark etmiyor, girdiğin anda yazılım biliyorsan alınırsın. Sonrasında şey diyenler oldu. Ben de yazılım biliyorum ama benim üniversitem dolayı beni tercih etmiyorlar. Veya LinkedIn'de filtrelemeler yapılıyor başvurduğunuz zaman CV'lerden. Direkt okulunuza göre silmiş oluyorsunuz. Yani oradan kolayca filtreleyebiliyor sizi. İlk üç üniversiteye bakıyor, Boğaziçi'ne bakıyor veya farklı iki tane üniversiteye bakıyor. O şekilde olduğu zaman siz elenmiş olabiliyorsunuz. O yüzden bölümün birazcık ya okulun faydası oluyor bazen. Bizim bölümümüz açıkçası YouTube'dan, oradan buradan bir şekilde öğrenilebilen bir bölüm. Ben böyle düşünüyorum en azından. Veya kurslar satın alabiliyorsunuz. Online olarak Harvard Üniversitesi'nden veya farklı çok çok iyi üniversitelerden eğitimler alabiliyorsunuz. Bu alanda şanslıyız. Çünkü mesela psikoloji bölümünde tam olarak böyle işlemiyor. Aldığınız eğitimler biraz daha veya okuduğunuz kitaplar Birine yönelmiş şekilde oluyor. Yani net bir doğru yok. Bir taraf sağ diyor, bir taraf sol diyor. Ama bizim bölümümüzde bu şekilde ilerlemiyor. Yani herkes aynı eğitimi vermek zorunda. Kitapta ne anlatılıyorsa odur. Temelinde aynı olduğu için eğitimleri dışarıdan alıp iyi bir üniversitede kötü bir bölüm okuyabilirsiniz. Ama bunun haricinde ben bölümümü okuyayım, dışarıdan kurslarla uğraşmayayım derseniz kötü bir okulda bizim bölümümüzü tercih edebilirsiniz. Bunun ek olarak CV'nizi kesinlikle güçlendirmeniz gerekiyor. Her iki koşulda da bu önemli. Projeler yaparak veya stajlar bularak, gerekirse gönüllü, ücretsiz stajlar falan bir şekilde kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor.
Okulun sosyal imkanlarından memnun musun?
Ben okulun sosyal imkanlarından genel olarak memnunum diyebilirim. Çünkü ikinci sınıfta okulum ilk yüz yüze başladığı zaman kulüplere girme fırsatım oldu ve kulüplerde yer aldım.
Bir tanesi.
Girişimcilik kulübü. Daha önceki videolarda falan da görmüşsünüzdür belki.
Hemen ondan da bahsedelim.
Güzel güzel etkinlikler düzenliyoruz. Kendi aramızda eğleniyoruz. Aynı zamanda ulaşamayacağımız insanlara kolay bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor. Mesela diyelim ki Banvit'in CEO'su, bu kişiye ulaşamıyorsunuz normal hayatta. Ama biz bu kişiyi okul etkinliğine davet ettiğimiz zaman buradan bir bağlantı oluşturmuş oluyoruz. Daha önce bu bilerek Banvit örneğini verdim. Farklı örnekler de var tabii ki. Banvit'in CEO'su okulumuza geldi, etkinliğimize. Sonrasında endüstri okuyan birkaç arkadaşımız yaz stajını orada yapma fırsatı buldu. Okul kulüpleri aynı zamanda arkadaş edinme konusunda da size yardımcı olabiliyor. Okula ilk girdiniz, pek tanıdığınız kimse yok. Okul kulübüne girip arkadaş edinebiliyorsunuz. Sağlam kalıcı bir çevre edinebiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşınız var ama okuldan da birazcık bağlantı, network edinmek istiyorsunuz. Bu konuda da bence iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü okul kulüplerinde mesela genel olarak herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi kariyeri için olsun, geleceği olsun bir amaç uğruna ilerlemeye çalışıyor. Bu tarz sizin gibi yapan insanlarla tanıştığınız bir yer olarak çok avantajlı oluyor kulüpler. Bunun haricinde okulda düzenlenen festivaller oluyor.
<laughs> Niye güldün ya?
Mesela kış festivalimiz oldu.
Çok özür dilerim.
Çok kalabalıktı. Bunun haricinde summer festler oluyor. Yani çok sık olduğunu söyleyemem. Eskiden daha fazlaymış. Şu anda az. Ama yine de bazen okul çabalıyor bunun için. Bu şekilde söyleyebilirim.
Hemen bu kısma gelmişken şunu sormak istiyorum. Artık bilgide okunmaz veya bilgide mühendislik okunur mu gibi birkaç yorumla ben karşılaştım. İşte Instagram DM'den veya YouTube sayesinde.
Hı.
Bu konu hakkında yorumun ne? Çünkü Bilgi İletişim Fakültesiyle bilinen bir okul olarak öne çıkıyor aslında. Sosyalliği ve İletişim Fakültesiyle. Bu konuda bilgide mühendislik okunur mu? Ve şu an okunur mu?
Ben üniversiteye başlamadan önce bir video görmüştüm. Demişti ki videodaki kız mühendislik okuyordu.
Dedi ki Bilgi Üniversitesi'nin mühendisliği kötü gibi bir algı var. Bu algıyı kırmak için üniversiteye yatırım yapılıyor. Ben buna inanıp gelmiştim.
<laughs> Ve ne oldu?
Ya çok fazla öyle olduğunu söyleyemem. Evet, şu an kendi bölümüm açısından konuşursam bölüm başkanımız çabalıyor gerçekten. Ders sonrasında anketler oluyor hocaları değerlendirdiğiniz veya dersleri değerlendirdiğiniz. Bu anketler göze alınıyor. Hocalar değişebiliyor. Daha iyi hocalar gelebiliyor. Veya ders içeriği değişebiliyor. Bu konuda bölüm başkanımız adına konuşacak olursam kendisi bir şeyler için çabalıyor, değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyor. Bu yüzden memnunuz. Ama yani çok profesyonel bir eğitim beklemek doğru olmaz bence. Çünkü çoğu üniversitede böyle. Yani Bahçeşehir'de de mükemmel hocalar yok. Veya Yeditepe'de de veya herhangi bir devlet üniversitesinde de müthiş iyi öğretmenler olduğunu düşünmüyorum çok fazla. Ama olan öğretmenlerle bir şekilde çabalanıyor. Bizim bölümümüzde iş biraz daha size kalıyor. O yüzden çok fazla da iyi hoca olsun, müthiş olsun, üniversite her şeyi yapsın gibi bir kafaya girmek doğru olur mu bilmiyorum. Çünkü lisede değiliz, üniversitedeyiz.
Hı hı.
Burada kendi sorumluluklarımızı kendimiz alıyoruz. Eğer hayatta bir noktaya ulaşmak istiyorsanız ve buraya geldiyseniz buradan iyi yerlere gidebilirsiniz. Çünkü çok güzel örnekler var. Daha kendi şu an benim okuduğum dönemimde de benden önceki dönemlerde de gayet güzel örnekler var. Ama eğer istiyorsanız, yani tercih edebiliyorsanız İTÜ gibi üniversiteleri tercih edebilirsiniz tabii ki. Çünkü mühendislik alanında çığır açmış üniversiteler. Bizim okulumuz orta seviyede olduğunu söyleyebilirim.
Yani İstanbul içerisinde tercih yapacak öğrenciler için zaten pek bir seçenek kalmıyor. Yani genel olarak konuşmak istiyorum. Hani sadece mühendislik değil. Bence hani tabii hukuku ayırmak gerekiyor. Yani hukuk ve psikolojiyi ayırmak gerekiyor ama sayısal bölümlerde bence çok bir tercih imkanı kalmıyor. Eğer İstanbul özelinde hani ODTÜ, İTÜ gibi teknik üniversitelerde, Yıldız Teknik gibi bir yerde okumayacaksanız. Özeller arasında bilgi bence iyi. Yani şu açıdan iyi. Mesela Bahçeşehir yazılım evet iyi ama bilgi de iyi çünkü ben bilgiyi tercih ederken kampüsünü de tercih ettim. Biraz sosyallik açısından tercih ettim falan. Yani artıları eksileri var evet ama tercih edilmez bir üniversite olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir iki kişiye bu şekilde bir tavsiye verdim. Yani ben büyüdüm ve <laughs> tavsiye verdim. Yani şey sordular bana, Bahçeşehir mi Bilgi mi? Şimdi eğitim olarak kıyaslayamam çünkü orada okumuyorum. Ama kampüs olarak kıyaslayabilirim çünkü Bilgi bence bununla öne çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden bu cevabı da seninle paralel düşünüyorum. Çok önemli bir soru soracağım. En zor sınıf, sık sık bizden duyduğun en zor sınıf hangisi?
Tabii. En zor sınıf belki benim o zamanki mentalimden kaynaklıydı bilmiyorum ama online dönemden yüz yüze döneme ilk geçtiğim zamanlarda ilk döneminde, yani ikinci sınıftayken, ikinci sınıfın ilk döneminde çok fazla zor ders vardı. Gerçekten zorlanmıştım. Hatta 6 ders almıştım.
Hı hı.
4'ünü geçebilmiştim.
O günden beri de hep böyle 40 kredi falan alıyorum genelde. Yani yüksek yüksek bol bol alıyorum. Ve sonrasında aşırı zorlandığım bir dönem çok fazla olmadı. Belki 2. sınıfın ikinci dönemi yine zorlamıştır. Ama şu an 4. sınıf olarak konuşursam 4. sınıf eğer daha önce yazılım yaptıysanız veya yaz stajlarını güzel değerlendirdiyseniz zorlamıyor. Veya 3. sınıfında çok fazla zorladığını söyleyemem. Çünkü dediğim gibi genel olarak proje bazlı gidiyor ve eğer yazılım öğrendiyseniz bu projeleri kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Benim başka sorum kalmadı ama tercih ederken şuna bence dikkat edin diyebileceğim bir tavsiyem varsa okuyan, yani tercih edecek insanlara son olarak onu da alalım.
Yani genel bir özet yapacak olursak Bilgi Üniversitesi'ni veya herhangi bir üniversiteyi tercih ederken şunları düşünseniz iyi olabilir. Ben İstanbul'da mı okumak istiyorum? Veya hangi şehirde okumak istiyorum? Okuduğum üniversitenin hoca olarak ne kadar iyi olmasını istiyorum? Kampüs istiyor muyum, istemiyor muyum? Kampüsü olmayan iyi bir okula gitsem benim için yeterli olur mu? Yoksa ne olursa olsun kampüsü olsun mu diyoruz. Çünkü ben açıkçası kampüsten yanayım. Bahar geldiğinde gerçekten keyifli oluyor okulumuz. Sonrasında bölümün size uygun olup olmadığını da birazcık araştırmanız gerekiyor bence. Çünkü bölüme başlayıp sonradan bırakanlar oluyor. Uygun olmadığı için. Yani eğer bu bölüm size uygunsa ve İstanbul'da bir üniversite arıyorsanız, aynı zamanda kampüsü olsun istiyorsanız bence gelebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben mükemmel hocalar bekliyorum, o zaman üniversite sınavına daha çok çalışın. Çünkü bir noktada yani tercih edebileceğiniz bölümler veya üniversiteler arasında Bilgi iyi bir üniversite. Bu şu anda böyle. Geçmişte daha iyi olduğunu duydum Bilgi Üniversitesi'nin. Yani zamanla kötüleştiğini veya bazı şeylerden kısıldığını, el değiştirme olayları falan olmuştu. Bunları duydum. Doğru olduğuna şahit olduğum şeyler var. Abartı bulduğum şeyler var. Ama Bilgi Üniversitesi ve Bilgisayar Mühendisliği bence tercih edilebilir konumda hala.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazarsanız kendisi cevaplayacak. Çok teşekkür ediyorum.
Bizzat ben cevaplıyormuşum. Aynı zamanda Eda da bilgisayar mühendisliği okuduğu için kendisi de cevaplayabilir bence.
Evet ama bence sen de cevaplarsın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bence el sallayalım, kapatalım. <laughs> El sallayalım. Evet.